Herkese merhaba. Benim ismim Onur Kocadal. Yeditepe Üniversitesi Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Bugün sizlerle menisküs problemleri hakkında konuşacağız. Sizden gelen menisküs hakkındaki soruları elimizden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Öncelikle menisküs nedir? Bunun hakkında konuşalım. Menisküs aslında her dizimiz, her dizimizin iki yanında iki adet olan bir organ. Toplam dört tane menisküsümüz var. Ee, ne iş yapıyor bu menisküs? Biraz bundan bahsetmek lazım. Aslında menisküs dokusu dizin şok emici amortisörleri. Ee, temel görevi e, bir şekilde dize gelen yükleri dağıtmak ve üzerini örttüğü kıkırdak dokusunun düzgün bir şekilde, sağlıklı bir şekilde fonksiyon görmesini sağlamak. O zaman aslında bunun temel görevlerinden birisi kıkırdağı korumaksa bir de kıkırdağın ne olduğunu anlamak gerekiyor. Kıkırdak aslında kemik yüzeylerinin üzerine örten bir doku ve temel olarak onun da görevi kemiğin kemiğe sürtmesini bir şekilde engellemek ve menisküsü aslında kıkırdağın kalkanı diyebiliriz. Peki başka menisküsün ne görevi var? Ee, şok emici görev dedik ama bir de dizin içerisindeki yapıların öne arkaya veya yana doğru kayma hareketlerini kısıtlıyor. Yani dizin stabilitesi dediğimiz bir e, yapıyı sağlıyor. Artı e, diz eklem kıkırdağını yağlıyor. Eklem içerisindeki yapıları daha düzgün bir şekilde kalmasını sağlıyor. E, temel olarak menisküsü ve görevlerini bu şekilde ifade edebiliriz. E, bir diğer soru, menisküs yırtığı nasıl, nedir, nasıl oluşur, nasıl yırtılır? Menisküs aslında bir organ dedik. İşte içinde bazı temel yapı taşları var ve bu yapı taşları yıllar içerisinde dejenere olmaya başlar. Nasıl saçımız beyazlıyor veya nasıl bir vücudumuzda bir organımız herhangi bir yer dejenere oluyor, menisküsümüzün de yapısında bozulmalar meydana geliyor ve bu bozulmalar burada yırtıklara neden olabiliyor. Ama yırtık aslında sadece gençlerde olmuyor. Yırtık yaşlılarda da meydana gelebiliyor. İleri yaşlarda menisküsün yapısı, fonksiyonu bozuluyor. Yapı taşı bozulduğu için kendisi e, yıpranma eğiliminde oluyor. Ama gençlerde ise işte bir sportif aktiviteyi ya da ani bir hareketi takiben veya basit bir yürümeyi takiben bir yırtık meydana gelişebiliyor. Bir diğer soru, menisküsün yırtıldığını, yırtıldığı nasıl anlaşılır? Menisküs yırtıldığında dizimize öncelikle bir ses gelir. Bir yırtılma hissini alırız. Bir kopma hissi bazı hastalar tarif eder. Bir grup hastada dizlerinin kilitlendiğini, araya bir şeyin girdiğini ifade ederler.
E, bu durum ilk başta olduysa travma anında, yani olayı bir yürüme anında da meydana gelebilir ya da yıllar içerisinde yavaş yavaş menisküs yıprana yıprana da meydana gelebilir. Dolayısıyla nasıl yırtılıyor? O zaman bazı bulgularımız var. Bir, bir kilitlenme hissi olabilir. Bir de bir yıpran, bir ses gelme hissi olabilir. Bazen bazı hastalarda da şişme meydana gelebiliyor. Şişlik dizinizde böyle ani gelişen bir saat iki saat içerisinde bir şişlik varsa evet diyoruz ki tamam, bu bir yırtık olabilir. Bir diğer soru şu. Menisküsün yırtıldığını nasıl anlarım bu bulgulardan sonra ve bu yırtıktan sonra ağrı meydana gelir mi? Evet, aslında şöyle söylemek lazım. Menisküs dokusunun kendi içinde bir sinir hücresi yok, bir sinir yapısı yok. Menisküs dokusunun etrafındaki dokular sinir hücreleri içeriyorlar ve menisküs yırtıldığında biz bunu bir ağrı olarak nitelendiremiyoruz. Ama şunu diyebiliriz ki yırtıldı e, ve etrafta bir mekanik bir takoz gibi bir kısıtlayıcı bir yapı haline geldi. Evet, o zaman etraftaki kıkırdak veya kemik dokuya temas ettiğinde bir ağrı hissi olabiliyor. Özellikle çok tekrarlayan hareket olduğunda da biz burada ağrı hissini alıyoruz. Ama genelde şöyle oluyor. E, hastalarımız geldiğinde ya benim dizim işte dize herhangi bir nedenle bir M R çektirdiğinizde menisküste yırtığı saptıyoruz ama bazen bize diyorlar ki benim ağrım yok. Evet, ağrı yok çünkü o henüz bir takılmaya neden olmamış ama e, bir yırtık meydana gelmiş. Çünkü menisküs dokusunun içerisinde sinir hücreleri yok. Bir diğer soru, menisküsün yırtıldığını tanısını, tanısını nasıl koyuyoruz yırtık esnasında? Şimdi önce aslında e, hikaye şöyle gelişiyor. Bir yırtığınız oluşuyor. Yırtık oluştuktan sonra bu normal mi değil mi diye insan kendi içerisinde bir sorgulama e, şekline gidiyor ve e, bir hekime daha sonra başlıyor. Aslında anlattığımız tablo, e, işte burada hekiminiz sizi muayene ediyor. Anlattığınız tabloyu dinliyoruz ve biz bir yırtıktan şüpheleniyoruz. Yırtığın olduğunu düşündüğümüzde de bazı tetkikler yapıyoruz. İşte görüntüleme tetkikleri oluyor bunlar. Ne gibi? İşte röntgen isteyebiliyoruz hastalarımızdan veya bazı M R'lar, M R dediğimiz bazı tetkikler isteyebiliyoruz. Kabaca muayene ettikten sonra veya röntgenlerimizi istiyoruz, M R'ımızı istiyoruz ve bunun sonucunda da bir yırtıktan şüpheleniyoruz ve radyoloji ile beraber yaptığımızda da tanıyı koyuyoruz. Bu şekilde. Çok güzel bir soru var. Menisküs yırtığı egzersize geçer mi? Menisküs yırtığı e, egzersize geçmez. Bir kere e, menisküs yırtıkları e, şöyle bir e, yapı olarak düşünülebilir. Veya bir yırtığımız oluştu diyelim. Yırtık oluştuktan sonra e, bu yırtık asla kendi kendine iyileşmiyor. İki hasta grubu hariç, bir ergenler e, veya daha genç popülasyon, genç yaştaki hastalar Bu hasta grubunda menisküs yırtıkları sıklıkla iyileşme potansiyeli var. Çünkü hastaların yaşı genç ve iyileşme potansiyelleri yüksek. Ama yaş ilerledikçe nasıl saçımız beyazlıyor ve beyazlayan saç geri dönmüyor, menisküs yırtıkları da iyileşme eğiliminde olmuyor ve olmadığı için de aslında bizim bunu kullanma derecemiz buradaki yırtığın ilerlemesine ne neden oluyor ve biz bunu ne kadar çok kullanırsak o kadar da yırtılmaya yatkın bir durumla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla yırtığı aslında egzersize geçmediği gibi aslında egzersiz mevcut yırtığı da aslında daha ilerleyen bir hale getiriyor. Burada kastedilen şey egzersizle fizyoterapi veya rehabilitasyon farklı şeyler. Orada dizimizin etrafındaki adaleleri kuvvetlendirerek menisküsün tahribatını azaltma eğiliminde oluyoruz. Menisküs yaralanmalarında cinsiyet etkili midir? Böyle bir soru var. Menisküs yaralanmalarında bir şekilde e, aslında biz erkeklerle daha sık karşılaşıyoruz. Neden? Çünkü erkekler daha fazla spor yapıyorlar ve menisküs yırtıklarının elbette ki e, en büyük oluş nedenlerinden birisi spor ve dolayısıyla yırtın, yırtıkları erkeklerde sık karşılaşıyoruz. Ama aslında bazı spor yapan e, kadınlarda yırtığın daha fazla olduğunu biliyoruz. Özellikle İskandinavlar, yani kayak yapılan bölgelerde, kayakçılarda, kadın kayakçılarda erkek kayakçılara göre daha fazla yırtık olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla sadece kadın ya da erkek olmak yaralanma riskini arttıran bir faktör değil. Yırtık hem kadınlarda hem de erkeklerde görülebilir. Peki menisküs yırtıkları ne zaman ameliyat edilir? Şimdi bunu da şöyle düşünmek lazım. Menisküs yırtıklarının gördüğümüzde her hastada ameliyat tabii ki önermiyoruz. Yırtığı opere etmek için, ameliyat etmek için hastanın dizinde bir e, mekanik bir problem olmalı ve hastada bu bir kilitlenmeye neden olmalı veya menisküs yırtığı kıkırdak, alttaki kıkırdak dokusunu büküle büküle veya artık alttaki dokuyu e, öyle bir harap ediyor ki işte o noktada bu, bu riski veriyorsa o zaman biz ameliyat ya da cerrahi tedavi prosedürlerini masanın üzerine bir şekilde koyuyoruz. Ameliyat olmam gerekiyor ama korkuyorum. Korkulacak bir ameliyat mı? Menisküs ameliyatları aslında oldukça kolay ameliyatlar. Çok sık uygulanılan, bugün Türkiye'nin dört bir yanında e, uygulanan, kapalı teknik dediğimiz te- teknikte uygulanan ameliyatlar. Nasıl yapılıyor bu ameliyatlar? Dizin her iki yanına yaklaşık bir buçuk Santim bile bir santim ebadında iki tane delik açıyoruz. O açtığımız deliklerden bir e, kamera sokuyoruz. Bu kamera bir kalem ucu büyüklüğünde oluyor. E, diğer delikten de işte menisküse müdahale ettiğimiz küçük enstrümanlarımız oluyor. Bunları kullanarak menisküs yırtıklarına çok basit, çok başarı şansı yüksek olacak şekilde ameliyatlar oluyoruz. Dolayısıyla korkalım mı? Korkmayın. Zaten e, ameliyat öncesinde mutlaka bir anestezi muayenesinden geçiyoruz. Anestezi muayenesinde hastanın işte bütün sistemik muayeneleri yapılıyor e, vesaire. Ameliyatı bir kere kesinlikle e, uyuyarak olmak zorunda da değilsiniz. İsterseniz belden yapılan bir basit iğneyle çok kısa sürede yaklaşık kırk beş dakika, bir saat en fazla e, uzunluk sürelerde e, rahatça yapabiliyoruz. Dolayısıyla korkulacak bir ameliyat olmadığını size söyleyebilirim. Spor yapmak menisküs yaralanma riskini arttırır mı diye bir soru gelmiş. Bunu da şöyle söyleyelim. Evet, spor yapmakla menisküs yaralanmasını arttırma arasında kesinlikle bir ilişki var. Ama tabii ki bu ilişki biz de e, spor yapmayalım ki menisküsümüz yırtılmasın diye bir yaklaşım içerisinde olmamamız gerekiyor. Kimlerde, hangi sporcularda daha sık gözüküyor? Özellikle e, spor yapıyordunuz, belli bir süre yapmamaya başladınız, bir on on iki ay. Sonra spora yeniden döndünüz. Evet, o noktada yaralanma riskiniz daha yüksek. Neden? Çünkü bedeniniz spor yapmak için daha henüz uygun bir seviyede değil, hazırlıktan geçmemiş. Dizleriniz belki buna hazır değil veya vücudunuz, e, dizleriniz bu sistemi taşıyacak kadar hazır olmayabilir. Bu evet, bu nedenle spor yapmanın menisküs yırtığına özellikle uzun süre yapmayıp aktiviteye sonradan döndüğünüzde riski arttırdığını ifade edebiliriz. Bir diğer soru, menisküs yırtıkları nasıl tedavi edilir? Daha önce de bahsettim. Burada önemli olan konu yırtığın eklem içerisine açılıp açılmaması veyahut e, eklem içerisine açıldı, yırtığın yeri önemli. E, bir takılmaya sebep olabiliyor mu? Kıkırdak hasarına neden olabiliyor mu? Bu faktörleri göz önünde bulundurmak lazım. E, dolayısıyla eğer ki böyle bir problem varsa e, o zaman hastayı opere edebiliriz, ameliyat edebiliriz. Ameliyatı yapıp yapmama kararımız bu tip faktörlere bağlı ama ameliyat dışında da tedavi seçenekleri var. Ne gibi? Eklem içerisinde açılmayan, e, bir instabilite yaratmayan menisküslerde kesinlikle iğne tedavileri veya işte fizyoterapi, diz kuvvetlendirme gibi tedavi seçenekleri bulunuyor. Bu durumda hekiminizin öncelikle menisküs yırtığının yerine ve yırtığın derecesine bakıp ek yaralanma olup olmaması, çünkü menisküs yaralanmaları tek başına olan yaralanmalar değil. Bazen bunlara kıkırdak yaralanmaları veya çapraz bağ yaralanmaları da eşlik edebiliyor.
Dolayısıyla bu tip faktörlerin hepsi göz önünde bulundurulmalı ve buna göre tedavi prensipleri geliştirilmeli diyebiliriz. Ee, menisküs yırtığı hangi sorunlarla karıştırılıyor? Şimdi menisküs yırtıkları aslında bir kendini nasıl belli ediyor dedik. İşte bir takılma oluyor dedik bu hastalarda. Bir kilitlenme durumu söz konusu olabiliyor ama dizde ta- takılma veya kilitlenme veya şişliğe neden olabilecek başka sorunlar da var. Ne gibi? Özellikle kıkırdak yaralanmalarının buna neden olabileceğini biliyoruz. Kıkırdak problemleri özellikle eklemin içerisinde bir parçanın kopması veya kıkırdak, kıkırdak parçasının eklemin içerisinde gitmesi eklem faresi deriz. Bu gibi durumlarda da takılma meydana gelebiliyor. Dolayısıyla yırtık geldi, böyle bir şey oldu. Kıkırdak problemi, menisküs sorunu mu var? Hangisi aradaki e, ayrımı nasıl yapacağız? Mutlaka bunun için bir M R çekilip işte bu ayrımın yapılması gerekiyor. Hele ki böyle bir menisküs problemi olan hastada ola ki bir ameliyat kararı verildiğinde çok detaylı değerlendirme yapmak, mutlaka M R çekmek şart. Bunları söyleyebiliriz. Veya dizdeki o meydana bir şişme meydana geldi. Evet, ne dedik yayının başında? Bu bir yırtık menisküs probleminden dolayı olabilir ama bir çapraz bağ zedelenmesi de böyle bir soruna neden açabilir. Ameliyat sonrasında yeniden yırtık oluşabilir mi diye bir soru gelmiş. Şimdi bu evet, şöyle düşünün. Normal kişinin normal yapısı, normal fizyolojisi gibi e, hiçbir yapı bu kadar mukavemetli, bu kadar dayanıklı olmuyor. Biz bir menisküsü aldık. İşte yırtık ameliyatı iki şekilde olabiliyor. Ya dikebiliriz veya problemli olan bölümü çıkartabiliriz. Yapılan ameliyat tipinden bağımsız olarak e, bir hastanın dizinde e, ki yırtık yeniden aynı yerde olabilir. Bırakın aynı yerde olmasını, farklı bir yerde de olabilir. Sonuçta bu bir mekanik yapı, mekanik bir organ. Nasıl bir lastiğin patlaması gibi düşünebilirsiniz bunu. Siz bunu kullandığınız zemine, kullanma miktarınıza, kullanış stilinize göre aynı yerden ya da farklı bir yerden yeniden yırtık olma olasılığı evet var. Ama yeniden yırtılacak diye, yırtılma olasılığı var diye de mevcut bir yaralanmayı ihmal etme kabul edilemez. Dolayısıyla böyle bir probleminiz varsa evet, tedavi olmanız gerekecektir. Ameliyat olmam gerekiyor. Sporcuyum, ne zaman spora dönebilirim?
Şimdi e, bu sorunun aslında cevabı e, biraz çetrefilli. Neden? Yırtıklar iki şekilde opere edilebiliyor. Bunlardan birincisi e, tamir prosedürleri. Yani yırtık var. Bir yırtığı aldık, biz bir dikebiliyoruz ve diktiğimizde bunun iyileşmesi belli bir zaman alıyor. Bu bir doku, doku iyileşecek ve bu iyileşme süresi kabaca altı hafta civarında olduğu söylenebilir. Ama bu iyileşme süresinin sonunda da bu yırtıklar bir şekilde iyileşmeyebiliyor. Çünkü eğer menisküsün çok dış tarafındaki, dış kısmındaki yırtıklar özellikle iyi kanlanıyor ama menisküsün iç tarafı çok damarlanması, kanlanması iyi değil. Dolayısıyla iyileşme şansı nispeten daha düşük. Ve biz bundan dolayı bu hastalarda tamir yaptığımızda iyileşme süresi uzun oluyor ve spora dönüş de buna bağlı olarak uzun oluyor. Kabaca şöyle söyleyebiliriz. Eğer ki dikilemeyecek düzeyde kötü bir yırtığınız varsa ve menisküsün o kısmı çıkartıldıysa spora dönüş süreniz ortalama altı hafta ve üç ay arasındadır. Ama eğer ki bir yırtık ameliyatı yapıldı, bir dikiş operasyonu yapıldı, o zaman spora kabaca dönüp eski performansınıza ulaşmanız biraz zaman alacaktır. Şimdi spora dönüşle de eski performansı sağlamak aynı şeyler değil, takdir edersiniz. Şöyle ki menisküs, her üç menisküs e, yırtığı olan ve dikiş yapılan kişiden iki tanesi spora dönebiliyor ve bu iki kişiden de sadece bir tanesi aslında eski performansına ulaşabiliyor. Profesyonel sporcular için bu dediğim rakamlar e, uluslararası literatürün beyan ettiği rakamlar. Menisküs yırtığına sıcak mı iyi gelir, soğuk mu? Şimdi biz travmatik durumlarda, travma ne demek? İşte dizinize bir darbe aldınız, dizinize bir kilitlenme meydana geldi veya ağır bir sorun geçirdiniz. Bu tip yaralanmalarda ortopedi bölümü olarak çok fazla sıcağa yakın değiliz. Genelde biz soğuk uygulamaları tercih ediyoruz. Ee, özellikle soğuk ilaçlara kıyasla çok daha güçlü bir e, ağrı kesici. Aynı zamanda oradaki ödemi de çok iyi çözen bir yapı var. Ama şunu unutmayın, menisküs yaralanmaları bir ödem, ödem veya ağrı probleminden ziyade mekanik bir sorundan dolayı meydana geliyor ve buradaki soğuk ya da sıcak uygulamaların aslında sizin menisküsünüzü iyileştirme fonksiyonu bulunmuyor. Sadece bir semptomatik, işte o anlık ağrıyı geçirici bir fonksiyonu var.
Menisküs yırtığı olanlar yürüyüş yapabilirler mi? Kesinlikle yapabilirler. Dediğim gibi her menisküs yırtığı dizde takılmaya neden olmuyor. Ee, aslında ki yürüyüşü e, siz bizim hayatımızın bir parçası olarak görmemiz lazım. E, menisküs yırtığımız olsa da biz yürümek istemeliyiz ve bunun yürüyemiyorsak bile gidip tedavisini olup normal hayata bir an önce adapte olmalıyız. Sporumuzu mutlaka yapmalıyız. E, olayın daha kötü bir noktasına gideceği varsayımı ile bunu ihmal etmeye çalışmak daha büyük problemlere neden oluyor. Nereden biliyoruz bunu? Ee, önceki dönemlerde menisküs operasyonu geçirmeyip sadece takip edilmiş hastaların dizinde artroz yani kireçlenme dediğimiz olayın meydana geldiğini biliyoruz. Bu sorunu ertelemek sorunu çok daha kötü, daha karmaşık bir hale getirecektir. Bunu söyleyebiliriz. Ee, bir diğer soru, ameliyat sonrasında nelere dikkat etmek gerekiyor? Şimdi bu durum özellikle yapılan ameliyatın tekniğine göre değişiyor. Daha önce de söyledim. Dikiş yapma ile e, özellikle menisküsün bir parçasını çıkarmak çok farklı kavramlar. Eğer ki biz, biz bir hastamıza dikiş prosedürü yaptıysak mutlaka ameliyatta çok daha fazla korumacı yaklaşıyoruz ki o dikişler iyileşsin diye ve mutlaka bir çift koltuk değneğini eğer ki dikiş ameliyatı yaptıysak veriyoruz ve hastamızın belli bir süre işte kabaca üç hafta civarında dizi korumasını istiyoruz. Ama bu demek değil ki bu hasta hiç basmıyor, bacağını dümdüz uzatıyor, alçılar yapılıyor. Evet, bu hastalar mutlaka dizlerine e, hareketini veriyoruz ameliyattan sonraki hemen ertesi birinci gün. Hastayı mutlaka ertesi gün ayağa kaldırıyoruz. E, mutlaka e, bir şekilde fizyoterapisini sağlıyoruz. Sosyal hayatına hızlı şekilde dönüşünü sağlıyoruz. Burada sizin dikkat etmeniz gereken hastanın pansumanını yapması, hekimin görüşlerine mutlaka e, riayet etmesi, e, çok e, hızlı davranmaması iyileşme prosesi konusunda. E, ama e, bir şekilde egzersizlerini yapıp mümkün olan en kısa sürede de spora dönüşün sağlanması olarak ifade edilebilir. Şimdi birkaç sorumuz daha var. Bende kıkırdak yaralanması ile birlikte menisküs yaralanması var. Ne yapmalıyım? Zaten tipik tablo bu şekilde oluyor. Bizim e, değerlendirdiğimiz hastaların e, menisküs yaralanmasının izole olması, olduğu bir durumu genelde görmüyoruz.
E, genelde hastaların işte eşlik eden bir kıkırdak ya da çapraz bağ sorunları oluyor. Bu hastalar tedavi edilirken buradaki kıkırdak yaralanmasının ya da menisküs yaralanmasının ebatına göre tedavi prosedürü yapılıyor. Eğer ki menisküs yaralanmasından dolayı hastaya bir ameliyat planlanacaksa aynı zamanda bu artroskopi dediğimiz basit prosedürde, basit uygulanabilen prosedürde mutlaka kıkırdak yaralanmalarının da tedavisini yapabiliyoruz. Dolayısıyla kıkırdak yaralanmalarıyla olan sorunlarda da bize ek bir zahmet gerektirmeden kolayca hastanın normal hayata dönüşünü sağlayabiliyoruz. Çok özür diliyorum. Bir diğer soru, dizlerim zaman zaman kilitleniyor. Neden olabilir? Dizlerin kilitlenmesi için aslında birkaç tane sebep var. Bunlardan ilk şu. Dizleri kilitleyen bir mekanik problem mi var? Bu bir menisküs yırtığı. Aslında menisküsün katlanıp diz ekleminin araya girmesinden dolayı dizi kilitliyor olabilir. Ama dizi kilitleyen dizin içerisinde başka yapılarımız da var. Ne dedik? Kıkırdak dedik. Kıkırdak parçaları gidip eklemin arasına düşmüş olabilir. Bu bir kilitlenmeye neden olabilir. Ya da e, dizimizin içerisindeki şişmeler bazen bu tip kilitlenmelere neden olabiliyor. Dizimizin içerisindeki sıvı e, miktarının artması e, reaksiyonel yırtığa bağlı buna neden olabiliyor. Veya dizimizin içerisinde plika adı verilen bir yapı var. Bu da son yıllarda özellikle popüler bir konu. Plika dizimizin içerisindeki bir çift, bir, bir tipik bir embriyonel hayatta anne karnında olan bir bant. Bu bant gidip dizimizi hareket ettirdiğimizde bir blok oluşturabiliyor ve bu da kilitlenme nedenlerinden birisi olabilir. Sonuç, sorun her ne olursa olsun kilitlenmeye neden olan durumun mutlaka muayene ve radyolojik olarak değerlendirilmesi ve tedavisinin yapması, yapılması gerekli olabilir. Bir diğer soru, e, yırtılma sadece gençlerde mi oluyor? Kesinlikle hayır. Dediğim gibi yırtılmayı yapan faktör gençlerde ya da yaşlılarda olabilir. Yaşlılarda gördüğümüz yırtıkların en sık nedeni menisküsün elastikiyetini kaybetmesi ve esnekliğini kaybeden bu dokunun kolayca yırtılabilmesi, işte su içeriğinin değişmesi, fiziksel halinin değişmesi yırtıklara neden olabiliyor. Ama bir diğer sorun gençler. Gençler böyle değiller, daha aktifler. Dizimizde yaptığımız belli bir hareket aslında burada bir menisküsün ani bir şekilde araya girmesine sebep olabiliyor. Ani yön değiştirme hareketleri, işte kayak yaparken dizimizin dönüş hareketi gibi veya basketbol oynarken sabit bir ayak yerdeyken gövdemizin sabit bir ayak üzerine dönmesi gibi yaptığımız tipik hareketler Evet, e, gençlerde özellikle yırtılmaya zemin olabiliyor. Ama genç derken çocuklarda da olabileceğini unutmayalım. Aslında e, küçük çocuklar, yedi sekiz yaşındaki çocuklarda da menisküs yırtığı olmayacak diye bir kaide yok. O yaşlarda da e, olabiliyor. Yırtıya neden olabilen bir enteresan durum var. Ondan da bahsedeyim. Bizim menisküs dediğimiz dokular aslında aydede şeklinde iki tane yapı ve bu yapının normalde dış tarafında menisküs dokusu oluyor ama anne karnındaki gelişiminde bazen bunların ön tarafı kapalı olabiliyor. İşte ne oluyor o zaman kapalı olunca? Ee, daha fazla yaralanmaya yatkın hale geliyor. Disk şeklinde diskoid menisküs deriz buna. Ee, bunlar da yaralanmaya neden olabiliyor. Dolayısıyla bu tip yırtıkları da daha çok ergenlerde görebiliyoruz. Aynı anda iki tarafta yırtılma olabilir mi? Kesinlikle olabilir. Aynı andaki iki taraflı yırtığı bırakın, dizimizin içerisindeki iki ayrı menisküsün sağ ve sol dizimizde toplam dört menisküsün aynı anda yırtığından da söyleyebiliriz. Daha da enteresan bir şey söyleyeceğim. Aynı andaki iki yırtık, yırtığın ötesinde bir menisküsün ayrı iki bölümünde de yırtık olabilir. Yırtık menisküsün ön tarafında olabileceği gibi tam kök kısımlarında da meydana gelebiliyor. Dolayısıyla sonsuz sayıda yırtık olasılığı kombinasyonu var. E, yırtığın tipine göre de tedavimizi planlıyoruz. Spor yapan kişilerde yırtılma engellenebilir mi? Spor yapılan yer önemli mi? Aslında yırtılmayı bu şekilde önleyebiliriz demek biraz iddialı olur ama spor yapılan aktivitenin bazı yaralanmalara yatkın olduğunu ifade edebiliriz. Ne gibi? Biz bunu yapılan sportif aktivitenin hangisi fazla ise onlarda sık görüyoruz. Bir, futbolcularda sık görüyoruz çünkü futbol en popüler spor. Ama basketbolcularda mesela Amerika'da e, Amerikan verilerine göre orada basketbol popüler. N B A sporcularında çok fazla görüyoruz. Veya basketbolda yapılan e, sporcularda görüyoruz. Veya kuzey ülkelerinde, İskandinav ülkelerinde kayakçılarda sık görüyoruz. Güreşçiler nispeten sık görülüyor ama bazı sporcularda da az görüyoruz. Ne gibi? Mesela yüzme, yüzme sporuyla uygulananlarda az gördüğünü söyleyebiliriz. Spor yapılan yer önemli mi? Kesinlikle önemli. Uygun olmayan bir zemin yaralanma riskini mutlaka arttıracaktır. Sporun yapıldığı şeyden bağımsız olarak mesela orta saha oyuncularında e, forvetleri ya da defans oyuncularına göre daha fazla yaralanma görüyoruz. Neden? Çünkü onlar daha kıvraklar, dizlerini daha elastik kullanıyorlar, daha fazla ani dönüş hareketleri yapıyorlar. Evet, risk bu noktada daha fazla diyebiliriz. E, Bir diğer e, soru, evde spor yapıyorum. E, her geçen gün dizimde daha fazla bir ağrı gelişiyor. Yırtılmadan olabiliyor mu? Evet, olabilir. E, neden olabilir? Çünkü son dönemlerde e, artık evimizde daha fazla zaman geçiriyoruz. E, ve bu ev egzersizlerine yapılan talepte çok ciddi bir artış var. Ve e, bilgisayar üzerinden veya online şekilde yapılan egzersizler çok popüler olmaya başladı. Ev yoga pro, e, programları çok fazla revaçta. E, hatta yeri geliyor ev fizyoterapisi programları da artık klasik fizyoterapinin yerine yavaş yavaş almaya başladı. Böyle bir durumda dizimizde çok fazla bir ağrı gelişiyor. Yırtılmadan olabilir mi? Kesinlikle olabilir. Eğer ki bu hareketleri bilinçsiz yapıyorsanız, bir uzman denetiminde olmadan veya yaptık bir yap, zorlamaya devam ediyoruz. Bu durum sizin e, yırtığınızın miktarını artacaktır. Hatta ilave kıkırdak problemi gibi farklı yaralanmalara da zemin hazırlayacaktır. Bir diğer soru, hem menisküs hem kireçlenme varsa ne yapılabilir? Ee, şimdi bu yaralanma şekli, kireçlenme sıklıkla bizim ileri yaşlarda gördüğümüz bir problem. Gençlerde sıklıkla, aslında genç veya yaştan ziyade hastanın aktivite düzeyi önemli. Eğer altmış altmış beş yaşında bir kişi de eğer vücudu çok fitse menisküs ameliyatı yapılmasına bir engel durum teşkil etmiyor. Ama çok genç olabilirsiniz ama kireçlenme çok erken yaşta da meydana gelebilir. Lafın özü, kireçlenme eğer var ise evet, o zaman kireçlenme kıkırdak dokusunun bozulduğu anlamına geliyor ve burada menisküsteki e, yaralanmaya çok fazla cerrahiden ziyade daha cerrahi olmayan seçeneklere, işte ne gibi iğne tedavileri, P R P enjeksiyonları veya e, farklı alternatif tedavilere yönelmek uygun olabiliyor ve mutlaka dizi kuvvetlendirmeyi önerebiliriz. E, benim söyleyeceklerim genel olarak bu kadar. E, dinlediğiniz için, sabrınız için hepinize çok teşekkür ederim. Ee, sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Sporla kalın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.